Kasımpaşa'da Kemal Hoca'nın büyük maçlara hazırlanma açısından diğer hocalardan daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Sayıca bazen iki maçın toplamına bile tekabül ettiğini söyleyebiliriz. Arkasını süpüren oyuncu Stambouli, İstanbul'u ayrıca iki kişi süpürmesi lazım. O profilde bir oyuncu Stambouli. Giresunspor'un en iyi olduğu noktalar nedir? Hücumda kanatlar, savunmada merkezi kapatmak. Özellikle şu dönem özelinde çok sıkıntılı Sivasspor'la Giresun'un karşılaşması.
Gol var mı ekranlarında Anadolu Ekspresi'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Hikmet'le birlikte Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında oynanacak olan Anadolu kulüplerinin, Anadolu takımlarının maçlarını konuşacağız bugün. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, ilk olarak Adana Demirspor Kasımpaşa maçıyla başlamak istiyorum. Ee, Kasımpaşa geçtiğimiz hafta Trabzonspor'u yendi ve yükselişini de devam ettiriyor aslında. Hani bir galibiyet, bir mağlubiyet derken aslında Kasımpaşa e, ateş hattından da çıkmış durumda. Keza Adana Demirspor da zaten e, ligin üst sıralarında e, mücadele ediyor. Bu maça dair, cumartesi günü oynanacak olan bu maça dair görüşlerin nedir?
Direkt en son söyleyeceğim en başta söyleyerek başlayayım. Kalite düzeyi herkesi tatmin etmeyecek bir maç gibi öngörüyorum. Ama mücadele açısından çok keyifli bir maç olacaktır. Montella'nın bir sonraki sene ne yapacağını bu maçta göreceğiz. Montella kalacak mı? Farklı bir adrese mi gidecek?
Hı hı.
Bundan sonraki süreçte neler yapacak? Onu buradan öngörebileceğimiz bir maç olacak muhtemelen. Kasımpaşa'da Kemal Hoca'nın büyük maçlara hazırlanma açısından diğer hocalardan daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor maçında mesela Kasımpaşa Trabzonspor'a karşı çok doğru bir oyunla çıktı. Trabzonspor'un hatta e, yapacaklarını öngördüklerini, işte rakamsal olarak değerlendirirsek on üzerinden altı yedi yapacağını düşündüğü şeylerde Kasımpaşa Trabzonspor'a daha ağır geldi. Kasımpaşa daha fazlasını yaptı ve Kasımpaşa daha azına müsaade etti. Bu anlamda Trabzonspor Kasımpaşa maçı benim açımdan çok keyifli oldu. Taktiksel anlamda değerlendirme yapan insanların da aynı düşündüğünü düşünüyorum. Adana Demirspor Trabzonspor'a kıyasla karşılanması daha zor türevde bir takım. Ama temel olarak Badou Ndiaye'nin driplingleri futbol dünyamız tarafından bol miktarda övülüyor. Ben de çok beğeniyorum. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Badou Ndiaye'nin driplinge çıktığı pozisyonlarda arkasını süpüren oyuncu Stambouli, İstanbul'u ayrıca iki kişi süpürmesi lazım. O profilde bir oyuncu Stambouli. Doğru kullanılırsa aslında Adana Demirspor'un savunmasıyla orta sahası arasında muazzam boşluklar var. Sa- e, savunmanın sol tarafında ofansif bir oyuncuyla oynuyor olması rakipler açısından çok ciddi e, kullanılabilecek silahlardan bir tanesi. Ben hepsini Kemal Hoca'nın özel olarak işleyip Adana Demirspor'a özel bir planla çıkacağını ve Adana Demirspor'un beklediğinden daha zor bir müsabakayla karşılaşacağını düşünüyorum. Kemal Hoca'yı daha önceki dönemlerinde de hep toparlamaya gelen adam olarak gördük, tanıdık, bildik. Toparlamaya değil de taş üstüne taş koymak için gelmiş gibi görünüyor Kemal Hoca. E bunu Trabzonspor maçından tabii çıkartıyorum, ona göre çıkartıyorum. Adana Demirspor da Kasımpaşa tarafından bakıldığında büyük maç profiline uygun bir takım. Dolayısıyla Kemal Hoca büyük maçlara da makul planlarla çıkabilen bir hoca olduğu için Kasımpaşa'nın Adana Demirspor karşısında mesela üç hafta önceki Kasımpaşa'ya göre daha rahat olacağını düşünüyorum. Montella'nın Kasımpaşa'ya üreteceği çözümlemeler çok önemli olacak.
Yasin'in arkasını işlemek çok önemli. O noktada e, Montella'nın eli çok sıkıntılı. Geçen sene elinde şapkadan tavşan çıkartan bir Yunus Akgün vardı. Bu sene ikisini toplasan e, bir komplike futbolcu çıkmayacak Yusuf ve Akintola ile oynuyor. İkisi de süratli, ikisi de çabuk adam geçebilen, ikisi de dar alanda çok çevik oyuncular. Ama üçüncü bölgeye girdikten sonra ayaklarıyla zihninin bağlantısı kesilen oyuncular. Dolayısıyla Adana Demirspor'un hücum anlamında yaşadığı kreatiflik problemi aslında sağ kenar oyuncularının oyun zekasının diğer oyuncuların seviyesine yaklaşmamasıyla doğru orantılı.
Yetişememesiyle alakalı.
Adana Demirspor'un santrforlu oyunu dört altı sıfırdan daha iyi oynadığını düşünüyorum ben. Hasılı kelam çok zevkli olacağını düşündüm. Keyifli bir maç olacak. Mücadele seviyesi yüksek ve oyunun oynanma alanı ligin diğer maçlarına kıyasla daha uzun olacağı bir maç öngörüyorum.
Peki, e, o zaman ben de sana pazar günü oynanacak bir diğer maçı sorayım. Diğer Anadolu kulüplerimizin e, karşılaştığı maç olan Giresunspor Sivasspor maçını. Giresunspor e, son haftalarda aldığı kötü sonuçlardan dolayı on altıncı sıraya kadar gerilemiş durumda. E, keza Sivasspor da dalgalı grafiğini on ikinci sırada e, olarak sürdürüyor. Bu iki takım da geçtiğimiz haftalarda gitgelli sonuçlar alıyor. Sivasspor Başakşehir'le bir bir berabere kalırken Giresunspor üç bir Beşiktaş'a yenilmişti. E, nelere gebe bu maç?
Giresunspor Beşiktaş maçında bir kırılma noktası yaşadı. O kırılma noktasından sonra oyun içerisindeki istediği ağırlığını sahaya koyamadı. Sivasspor tarafından başlayayım Giresun'a bu notu düştükten sonra. Şimdi hepsini bir araya getirdiğimizde ortaya bir tablo çıkacak. Sivasspor merkezi en iyi savunan takımlardan bir tanesiyle oynadı geçen hafta. Şimdi Sivas maçının diğer maçlardan ayrılan bir yönü var. Sivasspor maçında sağ ve sol çizgi üzerinde topla buluşulması sayısı ligin diğer maçlarının hepsinden daha fazla. Hatta ve hatta sol kanatta topla buluştukları noktaları ligin diğer maçlarıyla kıyaslarsak sayıca bazen iki maçın toplamına bile tekabül ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi bu ne demek? Sivasspor merkezi sıkı kapatan takımlara karşı kanat varyasyonlarını sıkça denemiş demek.
Hı hı.
Giresunspor'un en iyi olduğu noktalar nedir? Hücumda kanatlar, savunmada merkezi kapatmak. Hakan Hoca'yı zaten bu iki cümleyle özetleyebiliriz. Merkezi iyi kapatan, çabuk kanatlara açılıp net bir şekilde skor bulan bir takım. Sonlandırma konusunda Giresunspor problem yaşadı Beşiktaş maçında.
Hı hı.
Şimdi Bayiç'le buldukları gol tam bir santrfor oyunuydu. Bunu Sivasspor'a karşı deneyebilir mi? Çok mümkün değil. Sivasspor zaten iç tarafta savunuyor. Sivasspor'a karşı Giresunspor'un yapması gereken şey Beşiktaş'a verdiği oyun serbestisini öncelikle vermeli. Sivasspor topla kendi üstüne gelebilmeli Giresunspor'un. Şayet Sivas kompakt şekilde kendi sahasında kalıp Giresun topla oynamaya çalışırsa Sivas açısından çok rahat bir maç olur. Ama Sivasspor kendi olması gereken noktadan on metre bile öne doğru uzaklaşsa savunmada sıkıntılar yaşayan bir takım. Çünkü yaş ortalaması yüksek, savunması ağır oyunculardan müteşekkil.
Çakılı kalırsa daha iyi.
Genelde özellikle sağ bekte istikrarsız tercihler söz konusu. Şimdi oyuncu, yanında oynayan oyuncu değiştiği zaman çok yüzde yüz özgüven seviyesiyle toplara gidip müdahale edemiyorsun.
Gitsem mi gitmesem mi tereddüdünü yaşadığın noktada da işte Borja Sainz gibi oyuncuları var. Mesela Savicevic Sivasspor orta sahasına hangi noktada sıkıntı yaşatır? Sivas rakip sahada savunmaya çalışırken. Dolayısıyla maç kurgusunu Hakan Hoca'nın muazzam bir şekilde hazırlaması lazım. Çünkü ligde karşılaşılmasını istemeyecekleri türevde bir takım Sivasspor. Özellikle şu dönem özelinde çok sıkıntılı Sivasspor'la Giresun'un karşılaşması. Giresun'un düşüş trendinde olduğunu da biliyoruz ama Beşiktaş maçında oyun nüveleri açısından ciddi pozitif etkenler sundular sahaya. Ama Sivasspor'a karşı bunu yapması çok mümkün mü? Hayır değil. Çünkü Sivasspor topu alma talebinde olan bir takım değil.
Sivasspor'u biraz e, oynatmaları gerekmiyor mu? Hani e, bu ağır oyunculardan kaynaklı.
Kesinlikle. Sivasspor'un stoper tandemini birisinin kademesine girecek şekilde hareket ettirmesi gerekiyor Giresunspor'un. Yani burada ne olabilir? Giresun zaten merkezde kalabalık. Merkezde oyunu kurguladıktan sonra çabuk bir şekilde kenarlara açılmak yerine ağır ağır oyuncu geçerek, duvar yaparak oyuncuları merkeze yaklaştırıp kenara açılması bir çözüm üretebilir. Sivas sağ beki gittiği zaman sağ stoperi de oraya gidecek. Defansif orta saha şuraya gelecek. Neden bu önemli? Şurada yüzde yüz seviyeyle savunan adam bu tarafta yüzde altmış savunma seviyesine düşebiliyor.
Oraya geldi düşüyor.
Çünkü Rıza Hoca genel itibariyle fizik gücü kuvvetli, kolay kolay ezilmeyecek profillerden tercih ediyor savunma oyuncularını ve genelde en iyi yaptığı şeyleri en iyi yaptığı bölgede yaptırmaya çalışıyor. Kısacası Giresunspor, Sivasspor maçına özel bir planla gelmeli ve Sivasspor'u hareket ettirmeli.
Peki e, o zaman benim sana bu iki maç özelinde soracağım başka bir şey e, kalmadı. Senin eklemek istediğin şeyler varsa tabii ki onları senden alabilirim.
Bu sene ligimizde istikrarlı olarak hocasının arkasında duran takımların devre arasından sonraki süreçte düşüş trendine geçtiklerini gördük.
Hı hı.
Şimdi yönetsel anlamda arkasında durduğunuz hocaların projelerine uygun hamleler de yapmanız lazım ki biz hocanın arkasında durduk diyebilelim.
Somut bir şekilde de gösterebilirsiniz.
Şimdi hocanın eline bir kadro vermişsiniz. Atıyorum transfer tahtanız kapalı ya da adam alamıyorsunuz, getiremiyorsunuz. İstenen düzeydeki oyuncular buraya uygun değil. Sizin getirdikleriniz sisteme uygun değil. Biz hocanın arkasında durduk, şu şu mağlubiyetler oldu ama göndermedik demek aslında tam olarak hocanın arkasında durmak olmuyor.
Teşekkür ederim bugün sorularımı cevapladığın için. Seninle bu iki maçı konuştuk. Hem Adana Demirspor Kasımpaşa hem de e, Giresunspor Sivasspor maçının maç içerisinde e, nelerin olabileceğine dair e, Hikmet öngörülerde bulundu. Umarız ki iki keyifli karşılaşma olur. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hafta Anadolu Ekspresi'nin yeni bölümünde görüşmek üzere.